Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün elimde görmüş olduğunuz bu cici modeli anlatmak istiyorum sizlere. İster bebek battaniyesi, ister hırka, kazak, yelek, ne isterseniz yapabilirsiniz. Çok güzel bir model, yapılışı da bir o kadar kolay bir model. Şimdi herhangi elimde olan parçalarla başlayacağım modeli size göstermek için. İpime uygun tığım elimde. Siz de ipinize uygun tığı alarak e, modeli yapabilirsiniz. Modelimiz için gerekli olan e, zincir miktarı, zincir çekerek başlayacağız. Hangi yüzeye ne kadar uzunlukta bir şey öreceksiniz o kadar zincir çekerek başlamanız gerekiyor. Her bir model için altı ve altının katları zincir çekiyoruz. En sonunda da dönüş için bir trabzan sayacağımız üç zinciri çekip sonra modelimizi kurmaya başlayacağız. Şimdi ben e, iki örnek üzerinden anlatayım. altı, on iki, on sekiz zincir yeterli olacaktır. Zemini bununla yapalım. Şöyle bir ilmek oluşturduk. bir, iki, üç, dört. Başlangıç zincirini geniş çekersek, yani gevşek gevşek çekersek sonra kasmaz. beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci model. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncü model. bir, iki, üç zincir. Üçüncü model dediğim biri kenarda kalacak tabii başlangıç ve bitiş için. üç zincir çektim. Tığıma bir kere doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. İkili trabzan. Sonra yine doladım. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan. Yine ikili trabzan. Her bir zincire altı ve altının katları olacak şekilde ikili trabzanlar oluşturuyoruz. Toplamında altı ve altının katları olacak. Zincirle birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesini yaptık. Tüm zincire ikili trabzanları yapıp gelelim. bir, iki, üç zincirle geri dönüyoruz.
İlkine batmıyoruz. Zincirimiz trabzan sayılacak çünkü. İkinciden batarak tüm sırayı yine ikili trabzan yapıyoruz. Arkadaşlar, modelimi beğendiyseniz ve izlemeye devam ediyorsanız, kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz mutlu olurum. Sonraki videolardan da haberiniz olması için zil butonuna basıp aktif hale getirirseniz sevinirim. Şimdi burada zincirimiz vardı. Zinciri de trabzan olarak sayacaktık. Onun için onun tepesine de bir tane batıyoruz. Ve üç zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Bir tane atlıyoruz çünkü bunu trabzan sayacağız. Bu sırayı da ikili trabzan olarak öreceğiz. Evet. Sıranın tamamını geçelim. Şöyle son zincirimizin tepesine de batıyoruz. İkili trabzanımızı. Bu sefer bir zincir çekip geri döneceğiz. Toplam üç sıra ikili trabzan yaptık. Döndük geri. Hemen ilkine sık iğne batıyoruz. Burada atlama yok. İkincisine de sık iğne batıyoruz. Sonra bir, iki, üç tane zincir çektik. bir, iki tane atlayıp üçüncüye sık iğne. Yuvalar oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç zincir. Üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç zincir. Üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç zincir. Üçüncüye sık iğne ve zincirin tepesine de sık iğne batıyoruz.
Bu şekilde yuvalarımızı oluşturduk. Şimdi bu ipi bırakıyoruz burada. Sonra devam edeceğiz. Kesmiyoruz o yüzden. Şu aradaki popcornları yap, yapama, yapımına geçiyoruz. Konuşabilsem iyi olacak. Şimdi bunun için sarı ipimi alıyorum. Şöyle bir ilmek oluşturayım. Şu ilk yuvaya sık iğne batalım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Sonraki yuvaya popcorn oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ikili trabzan yaptık. Şimdi modelimizin arka tarafı bu. Ön tarafta duracak popcorn. O yüzden şöyle değil, şöyle batıyoruz sık iğnemizi. Sonra üç zincir ve bir sık iğne. üç zincir, bir popcorn daha yapalım. Yani şurada oluşturduğumuz yuvaların birine sık iğne batarak geçişi yapıyoruz. Birine de popcorn oluşturuyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle yapsak daha iyi olacak. Şöyle şuradan çekelim. bir, iki, üç daha düzgün oldu bu. Ve bir sık iğne. Şimdi burada ipi kesebilirsiniz. Modeliniz geniş olacak çünkü ipi kesip sonraki e, ipte tekrardan sonra yapacağınızda tekrardan buradan başlayacağız çünkü. Ama ben kesmeyeceğim. Bu küçük bir parça olduğu için sökeceğim. O yüzden ipi heba etmeyelim. Şurada ben iki tane renk kullandım. Siz dilerseniz her bir popcorn sırasını farklı renklerde yapabilirsiniz ya da tek bir renkle de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış ama her halükarda bu ipi burada kesip sonrasında yeniden başlamamız lazım. Şimdi gene zemin rengimize döndük.
Şöyle sıramızı düzgün alalım. bir, elim kaymasın, iki, üç zincir çektik. Şu altta iki tane sık iğnemiz vardı. Birinciye batmıyoruz, bunu da trabzan sayacağız. İkinciye batarak bir ve aynı yere bir tane daha, iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört kere doladık. En alt sırada zincirde sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncının beline şöyle batıyoruz. Sonra burada uzunca bir trabzan oluşturacağız. Birinciyi tek, ikinciyi ikili, üçüncüyü tek, dördüncüyü ikili, beşinciyi tek, altıncıyı ikili, yedinciyi tek, sekizinciyi ikili, dokuzuncuyu ikili. Şöyle dört dolayıp dokuzdan kapattığımız kocaman bir trabzan yaptık. Şimdi şuradaki zincire iki tane ikili trabzan. Bir doladık, battık ve ikiden kapattık. Bir doladık, yine aynı zincire batıyoruz. Birinciyi tek, sonrakini iki, sonrakini iki, üçten kapattık. Bir doladık, bir tane daha. Toplam dört tane trabzan yaptık. İkisini ikili, ikisini üçten kapattık. Şimdi iki doluyoruz. Şurada popcornumuzun tam ortasına batıp birinciyi tek, sonrakini iki, sonrakini iki, sonrakini iki. Yani iki doladık, dörtten kapattık. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Şu en son yaptığımız trabzanın tepesine yukarıdan aşağıya batıp bir pıtırcık yapıyoruz. Sonra bir doladık. Şöyle elimi çekeyim. Şu zincire de bunun aynısını yapacağız. Önce şunları, sonra bunları. Battık.
Birinciyi tek, sonrakini iki, sonrakini iki. Bir doladık, üçten kapattık. Şu pıtırcığı şöyle yapalım. Orada boşluk oluştu. Şöyle batalım ve kaydırmayla kapatalım. Boşluk oluşmasın. Bir doladık, yeniden yapalım. Zincire battık, üçten kapatıyoruz. Bir doladık, battık, üçten kapattık. Bir doladık, ikili trabzan. Bir doladık, ikili trabzan. Popcorn'un tepesindeki şapkayı yaptık. Şuradaki sık iğneye sık iğne şeklinde batıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört kere doladıktan sonra şurada batmış olduğumuz trabzana bu uzun trabzanın altından aynı trabzanın belinden batıyoruz. Yine bir tek bir çift şeklinde kapatacağız. Birinci tek, ikinci çift, üçüncü tek, dördüncü çift, beşinci tek, altıncı çift, yedinci tek, sekizinci çift, dokuzuncu çift. Dokuzdan kapattık. Şöyle popcornumuzu bir V'nin ve şapkanın içine almış olduk. Şimdi bu popcorn'a aynı işlemi yapacağız. Önce dört kere doluyoruz. bir, iki, üç, dört. Yani şu battığımızın hemen yanından bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı. Altıncı trabzana battık. Birinci tek, ikinci çift, üçüncü tek, dördüncü çift, beşinci tek, altıncı çift, yedi tek, sekiz çift, dokuz çift. Bunu da yaptık. Şimdi bir doladık. Hemen şu zincire, popcorn'un bu tarafındaki zincire ikili trabzan. Bir tane daha ikili trabzan. Bir doladık. Üçten kapattığımız trabzan, bir doladık, üçten kapattığımız trabzan. İki doluyoruz ve popcorn'umuzun tepesine batıp bir, iki, üç ve dörtten kapanan trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Kaydırmayla kapatalım burayı. Pıtırcığımızı yaptık. Bir doladık, diğer zincire geçiyoruz. üçten kapatacağız.
Bir doladık. Üçten kapattık. Bir doladık. İkili trabzanımızı yapıyoruz. Şu başlangıç sık iğnesine batıyoruz sık iğne olarak. bir, iki, üç, dört. Her popcorn'da aynı işlemi yapıyoruz. Geldik, battığımız trabzanın yine belinden batıyoruz. Bir tek, bir çift şeklinde kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz mutlu olurum. Bundan sonra videolarımın başında, sonunda, ortasında söyleyeceğim. Çok ağır ilerliyor benim kanalım. Oysa biliyorum ki modellerim güzel ama bir şeyleri eksik yapıyorum demek. Neyse. Şimdi burada iki tane sık iğnemiz var. Şurada başlarken zinciri trabzan saydık. İkinci sık iğneye iki tane trabzan yaptık. Burada da ilkine iki tane trabzan yapacağız. Sonrakine de bir tane trabzan yapacağız ve sıramızı bitireceğiz. Çok güzel uydu bu renkler birbirine. üç zincirle dönelim. Yine birinciye batmıyoruz. Sonrakine bir tane ikili trabzan, sonrakine bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. Şurada tam popcorn'un ortasına batmış olduğumuz trabzanımızın şu ipliklerine batarak ikili trabzanımızı yapalım. bir, iki, üç tane zincir. Sonra bir doladık. Şurada alttaki popcorn yaparken batmış olduğumuz sık iğnenin şu iplerine batarak bir ikili trabzanımızı yapalım. bir, iki, üç zincir. Yine popcorn'un ortasındaki dörtlü trabzanımızın altındaki iplere batarak ikili trabzanımızı yapalım. üç zincir. Yine şurada geçişte sık iğnenin alttaki popcorn sırasının sık iğnesinin İplerine batarak ikili trabzanımızı yapalım. üç zincir ve pardon, buraya üç zincir yoktu. Ben de bakıyorum nereye gidecek bu zincirler. Şurada üç tane trabzanımız var. iki tane trabzan, bir tane zincir şeklinde ilk ikisine battık. Zincirin de tepesine batıyoruz. Şöyle üç trabzanımızı örüyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet. Bir sonraki model için şimdi ikili trabzan sıralarına geçiyoruz. üç zincir çektik. Birinciye batmıyoruz. İkinciden batarak devam ediyoruz. İki tane yaptık. Sonra şu zincire bir, iki tane ikili trabzan, buraya ortadakine bir tane. Buna üç tane, üç tane ikili trabzan yaptık. Altışar tane vardı zaten her bir model için biliyorsunuz. Bir, iki tane bu zincire, bunun üçüncüsü şurada trabzanın tepesine batıyoruz. Diğer zincire bir, iki ve üç tane batıyoruz. Burada iki tane var. Bir, iki. Sonra bir de zincirimizin tepesine batacağız. Sırayı bitireceğiz. bir, iki, üç zincirle geri dönüyoruz. Bu birinci sıra. Yani şurada başladığımız. Birinciye batmıyoruz. Sonrakine batarak trabzanlı sıramızı geçelim. Hızlı yapalım çünkü ikili trabzan çok güzel bebek battaniyesi olur özellikle. Pelerin olur çocuklara. Kendimize bile olur.
Yani işlemler aynı aslında. Bir sonraki rengi de beraber kuralım diye yapıyorum. üç zincir çektim, geri döndüm. Birinciye batmıyorum. İkinciden itibaren ikili trabzan yapalım tüm sırayı. İpim de aldı başını gitti. Çekiştiriyorum. Evet. Burada bir zincir çekmiştik. Altta yuvalar oluşturmuştuk popcornlarımız için. Ve hemen hiç atlamadan bir, iki tane sık iğne yapmıştık. üç zincir. bir, iki, üçüncüye sık iğne. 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 Bir de iki tane sık iğne olacak başlangıçta olduğu gibi şu zincirimizin tepesine de bir sık iğne batıyoruz. Burada ipimizi bırakıyorduk. üç zincir çekip bırakayım. Sonra üç zincirle döneceğiz çünkü. Şimdi popcorn yapıyorduk. Döndük. Bu seferki popcornumuzu bu iple yapalım. İlk zincire sık iğne batıyorduk. üç zincir çekiyoruz. İkinci boşluğa altı tane ikili trabzan. altı tane. İpi bırakalım. Böyle daha güzel oluyordu. Şöyle arkadan batıyoruz. Popcorn arkada kalacak. Sağlam sıkılaştırdık. bir, iki, üç zincir. Bir sonrakine sık iğne. bir, iki, üç zincir. Buraya bir popcorn.
altı tane ikili trabzan ve birinciye batıyorum arkadan öne doğru. Şöyle toparladım. üç zincir ve buraya bir sık iğne. Bunu şimdi kesiyorduk biliyorsunuz ama ben kesmiyorum. İkinci rengimiz. Şöyle alalım. İpleri kesince kolay olacak tabii. Şimdi üç zinciri bir trabzan sayacaktık. Birinciye batmıyorduk. İkinciye batıp iki tane. Şurada yaptığımız gibi. Sonra dört doluyoruz ve birinci sıranın şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıya batıp belinden bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, dokuzdan kapatıyoruz. Sonra popcorn'un bu taraftaki zincirine ikili trabzan, iki tane, bir dolayıp üçten kapattığımız üçlü trabzan iki tane, ortaya iki dolayıp dörtten kapattığımız trabzan bir tane, dört zincir ve bir pıtırcık. Hemen öbür zincire bir dolayıp üçten kapattığımız iki tane trabzan, sonra bir dolayıp ikiden kapattığımız iki tane ikili trabzan ve sık iğneye sık iğne. dört doluyoruz. Şuradaki batmış olduğumuz trabzana tekrar batıp popcorn'u V'nin içine alıyoruz. dört doluyoruz. Hemen yine sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altta trabzana battığımıza denk geliyor. Daha sağlam. Batınca çekiştirme olmayacak. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. dokuzdan kapatıyoruz.
Yapalım madem buraya kadar geldik. İki tane trabzan, bir doladım, üçten kapattık. İki tane trabzan, iki doladık, popcorn'un ortasına batarak, pardon, biri tek ve dörtten kapanan trabzan, dört zincir, pıtırcığımızı da yaptık. Bir doladık, üçten kapanan iki tane trabzan, zincire, ikili trabzan, bir tane sık iğne, dört doladık. Geldik en son battığımız uzun trabzanın altına batıyoruz. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. dokuzdan kapattık. Sıradaki sık iğneye iki tane ikili trabzan, sonraki sık iğneye bir tane ikili trabzan ve geri dönüyoruz. Evet, iki modeli yaptık. Aslında modelimiz şurada yuvaları oluşturunca ve bir sırayı geçince bitiyordu. Bundan sonra hep bunun tekrarından oluşacak bir model. Çok da güzel bir model. Ben çok keyifle yaptım. Umarım sizin de keyif alacağınız bir model olmuştur. Bugünlük bu kadar. Başka bir videoda başka bir modelde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.